Herkese merhaba. Yaşamdaki bağışıklığımızı en çok destekleyen unsurlardan bir tanesi de sevgidir. Yaşamı daha canlı algılamamızı, daha ışıl ışıl, daha tatmin edici algılamamızı sağlar. Sevmek ve sevilmek. Fakat bazen sevdiğimiz halde bu beslenmeyi yeterince hissedemeyebiliriz. Ya da sevildiğimizin ifadesine rağmen bunu yeterince içimizde hissedemeyebiliriz. İşte tam da böyle zamanlarda hem kendimizi hem partnerimizi ya da diğer kişileri sevgi dilimizde anlayabilmek için, anlaşabilmek için sevginin üç tipini tanımaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ve bunu Mehmet Sungur'un ifadesiyle ele almak istiyorum. Böylece daha anlaşılır olacağına inanıyorum. Sevginin üç tipinden bahseder hocamız. Bunlardan ilki çünkü sevgisidir. Seni seviyorum çünkü çok güzelsin. Seni seviyorum çünkü çok iyi bir annesin, babasın. Seni seviyorum çünkü nokta nokta nokta, oraya ne doldurursak artık. Fakat böyle bir durumda her ne kadar sevgi gibi görünse de içten içe kişi endişe duymaktadır. Sevilen kişi acaba bu özelliğim değişse ya da dönüşse ya da bu özelliğim başka bir boyut kazansa beni yine de sever mi endişesi yaşamaktan şu an ne kadar sevildiğinin tadına varamıyor olabilir. Yani burada sevmek karşımızdaki kişinin ne olduğuyla ilişkilidir. İkincisi eğer sevgisi. Seni seviyorum eğer sen de beni benim kadar seversen. Seni seviyorum eğer şöyle şöyle davranır ya da böyle böyle davranmazsan gibi. Evet, ortada bir sevgi var fakat buradaki sevgi de kişide daha çok kaygı uyandırır nitelikte. Çünkü endişeyi besler. Ya o beklentiyi karşılayamazsam acaba o zaman da beni sever mi diye. Ve burada da endişenin yükü sevginin dolgunluğunu hafifletir, zayıflatır. Çünkü kişi bilir ki burada da sevgisi, partnerin sunduğu ya da ilişkide olduğu kişinin sunduğu sevgisi bir koşula bağlıdır. Tedirginlik uyandırır. Ve son başlık, üçüncüsü, sevginin rağmen tipi.
Tüm özelliklerine rağmen seni seviyorumdur. Ne olduğundan, nasıl olduğundan bağımsız seni seviyorumdur. Olduğun gibiliğinle seni seviyorumdur. Evet, tabii ki içinde birazcık çünküler, birazcık rağmenler sezilebilir, olabilir. Fakat yoğunluklu hissedilen rağmen seviyor oluştur. Ve zaten işte bu sevgi tipi karşımızdaki o diğer kişiye de ulaşacak olandır. Yaşamınızda rağmen sevebildiğiniz ve sevilebildiğiniz günler çok olsun. Böylece bağışıklığınız yüksek olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.